Nando,
Efendim, efendim başkanım.
do you know about uh, the value of this money? Just I will have to explain.
Gold, bro, no. Okay.
This uh, yellow one is market price is one million euro.
So this will be the bonus for the championship.
Yes, yes.
Ah, <laughs> I know you very well. <laughs>
The other one, the green one, is uh, the the bronze medal is called, the market value is five hundred thousand euro.
Mashallah.
Maşallah.
Mashallah.
The, the last one, I don't know.
Okay, <laughs> that was hediye.
Is that enough?
<laughs> Enough.
Is the championship bonus?
Oh, this is the bonus.
Yeah.
Ah, okay, okay. Thank you.
So you are a millionaire now.
Kerem.
Başkanım, e, MUSLERA bizden daha Türk ye- yemez bunları bence. Hiç şansın yok ya. Hiç şansın yok.
Ama ileride o fiyatları bulabilir.
Bak ona göre.
Sonuçta sınırlı sayıda özel.
Tamam o zaman.
Kerem, bu arz talep meselesi.
Tamam öyle.
Talep alırsan yükselir fiyatlar.
Ee,
Buffet, la valeur de chacun, c'est à peu près, le premier c'est un million d'euros, le deuxième c'est <laughs> cinq cent mille euros. So this is the, these are for the bonus, okay?
<laughs>
This
Kerem, lütfen.
So they already paid.
e, bizim için e,
İstemeyin.
already paid.
yüzüncü yılımızda, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bizim de yirmi üçüncü şampiyonluğumuzu almamız hepimiz için çok büyük bir gurur ve aynı zamanda onur. E, böyle bir anlamlı günde e, taraftarımıza, e, yönetimimize, başkanımıza, hocamıza ve takım arkadaşlarıma, buradaki kaptanlar nezdinde teşekkür ederim ben de. E, bu ön anlamlı hediye için de teşekkür ederiz. Gerçekten biz elimize tutacağız. İnşallah değerlenir. Belki ileride daha fazla değer
Değerini, değerini söyledim oğlum. Yani bu, bu, her birisi bir milyon euro yani. Şimdi dalga mı geçiyorsun?
Tamam. Ya hoşuma, tamam o zaman benim için. Benim için <laughs> futbolu bırakıyorum o zaman. <laughs>
Kerem, çok teşekkür ederim.
Gerçek, gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, bütün camiamıza armağan olsun.